Ya biz birisinin hatasını gördüğümüzde örtelim. Setredelim onu. Settarül uyub olan Allah da o gün bizim hatalarımızı örtsün. O gün Cenab-ı Hakk'ın bize merhamet etmesini ister miyiz? İsteriz. O gün, o zaman biz bugün Allah'ın yarattıklarına merhamet edelim. Kime merhamet edelim? İnsana merhamet edelim. Eşimize merhamet edelim. Bak aileler yıkılıyor. Böyle bir Türkiye'den bahsediyoruz. Aileler perişan. Yeni nesil, abi biz birbirimize uygun değiliz diyor. Biz anlaşamıyoruz diyor. Hadi boşanalım diyor filan. Niçin? Mesele kadın erkek eşitsizliğinden filan değil. Mesele kadının erkeği, erkeğin kadını kendisine emanet bilmeyişinden. Erkek evindeki hanımını Allah'ın bana emaneti diye bilirse, Allah'ın emanetini zayi etmemek için uğraşır, hukukuna azami riayet eder. Aynı şey kadın için de geçerli. Kadın erkeği Allah'ın bir emaneti olarak bilirse o da onun hukukuna riayet eder. Şimdi eşini emanet bileceksin. E, çocuğunu emanet bileceksin. Merhamet edeceksin. Merhamet. Komşun, dostun, ya bir arkadaşın sana karşı bir kusur işledi. Cezalandırabilirsin onu. Neyse cezanın çapı. Bir tane asılabilirsin. Bakışlarına tazir de edebilirsin. Şöyle de yapabilirsin, böyle. Ama yapmıyorsun. Affediyorsun. Rahmetli Fethi böyle dermiş bazen. Af çıkarttım, umumi af çıkarttım. Kendimi de affettim, onu da affettim dermiş. Arada umumi af çıkartmak lazım. Affet. Ya sen bir başkasını affedersen Allah da seni affeder. Merhamet, özür dilerim. Kediye merhamet et. Karıncaya merhamet et. Kuşa merhamet et. Ağacı öyle çıtık kırma, ağaca merhamet et filan. Ki o her şeyin Rabbi de sana merhamet etsin. Yani yarın Allah sana nasıl davranmasını istiyorsan bugün Allah'ın yarattıklarına sen öylece davran. Çünkü bil ki merhamet edersen merhamet olunacaksın. Affedersen <coughs> affedileceksin. Cömert olursan cömert olunacaksın. Allah da sana cömert olacak verirken. Ayıp örtersen Allah da senin ayıbını örtecek o gün. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Orhan'ın bekliyor olacağım deyişini benim duymamam gerekir aslında ki Allah da benim bir yanlışımı örtüversin, kapatıversin.
Burada <clears throat> merhamet bahsi açılmışken devam edelim abi buradan. Şimdi aslında kanayan da bir yaramız. Hani görüyoruz ya hayvanlara zulüm. İnsanın insana zulmetmesi zaten artık anbean yani gözümüzün önünde her şey oluyor, yaşanıyor şu an hadiseler.
Hayvanlar insanlara zulmediyor filan. O da olur.
<laughs> İnsanın insana zulmü, insanın eşyaya zulmü. Yani insan artık zulmetme noktasında zannediyorum zirveye çıktık yaşadığımız dönem itibariyle. Sizin kitaptan bir ifadeniz çok hoşuma gitti. Kişinin kul oluşu kendine...
Hoşuna gitmeyen ifadem de mi var kitapta?
Yok, her, hepsi hoşuma gitti ama <laughs> bu zihnimde böyle bir kaldı. Yoksa tabii ki hmm. bütün ifadeler ayrıca.
Tamam. Ya bu arada şey dikkatimi çekti. Gömleğin yakasını böyle yaptım ya.
Şey zannetmesinler, derviş olduk filan zannetmesinler. Böyle ilim sahipleri, dervişan böyle giyiniyor. Gömleğin yakalar normalde ben İtalyan seviyorum. Biraz dik ve yukarıda duracak. Yaka biraz aşağıdaymış. Açınca estetik durmadığı için kapattım. Dur şöyle, şöyle bir açayım.
Zorunlu bir derviş.
Evet, mecburi dervişiz yani.
<laughs> Zorunlu bir.
Şöyle açayım da iddiamız olmaz. Evet.
<coughs> İfade şu. Kişinin kul oluşu kendine şefkatidir.
Allah Allah.
Başkasına şefkati Rabbine kul oluşudur.
Allah Allah.
Biz kendimize zulmetmeden başlayarak kendimize zulmediyoruz zaten.
Ne güzel ifade.
Başkasına zaten zulmediyoruz. O zaman bir kez daha kulluğumuzu gözden geçirelim.
İnsan,
Biz kulluk,
ifadeyi bir daha oku. Kişinin
kul oluşu kendine şefkatidir.
ha başkasına başkasına
Çok da havalıymış hocam. Böyle güzel bir ifade hatırlamıyorsunuz. Başkasına şefkati Rabbine kul oluşudur.
eyvallah. Şimdi kişinin kendisine kullu ne neydi?
Kul oluşu, kişinin kul oluşu kendine şefkatidir.
Ha, kul olmak insanın kendisine şefkatidir.
Şefkat.
Ne demek bu? Mesela Peygamber-i İzam Hazaratı'nın günahları yoktur. İsmet sıfatları var, zelleleri vardır. Ama o zellelerin neticesinde aşağı yukarı her Peygamber-i İzam demiş ki Ya Rabbi ben nefsine zulmedenlerden oldum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin demiş. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kethira demiş. Ben nefsine zulmedenlerden oldum ya Rabbi. Senden başka ilah yok. Yunus Aleyhisselam da böyle demiş. Adem Aleyhisselam da böyle demiş. Zellelerinin sonrasında. İnsan en çok kendisine zulmeder. İnsan kendisine şefkat etmez. Ne demek kişinin kendisine zulmetmesi?
Zulmediyor. Ne demek abi?
Allah insanı bu dünyaya bir şey için gönderdi. Kul olsun diye gönderdi. Beni tanısın diye gönderdi. Tanımakla kulluk irtibatlıdır. Tanıyanın kulluğu makbuldür. Kul olmadan tanımak imkansızdır. İkisi birdir aslında, farklı değil. Allah bizi kul olalım diye bu dünyaya gönderdi. Kulluk etmiyorsak kendimize zulmediyoruzdur. Zulmün en büyüğü bu. İnsan en çok kendisinin zalimidir. Şimdi düşün ki el. Şimdi bu eli Allah helali tutsun diye yarattı. Efendim, düşkünün elinden tutup kaldırsın diye yarattı. Kur'an-ı Kerim'i tutsun diye yarattı. Namazda birbirini şöylece bağlasın diye yarattı. Abdestle nurlansın diye yarattı. Ev, yetimin başını okşasın diye yarattı. Evladının bunlar için yarattı. Ha, bu elle kadeh tutuyorsan ele zulmettin.
Bu elle kul hakkı yiyorsan ele zulmettin. Bu elle zulmediyorsan birisine ele zulmettin. El senin elin ama bak zulmettin. Kendi eline zulmettin.
Aslında senin olmaktan da çıkıyor abi bu bakış açısı.
Tabii aslında senin değil. Bunlar da emanet. Bunlar da emanet. Senin olmadığını da o gün göreceksin zaten. Günü geldiğinde göreceksin.
Davacı olmaya başladığında
Şimdi Allah mesela dil susar azalar konuşur diyor. Cenab-ı Hak der ki ey kulum sen sigara içtin. Büyük günah ya. Sigara demeyelim ya. Sigara Diyanet büyük günah eyledi diye.
beni korkutmayın abi.
Ya çok da günahkarlar var ya. Üstad Necip Fazıl Kısakürek çok günahkar bir adamdır biliyor musun? Son nefeste bile sigara içmiş. Erdem abi acayip günahkardı. Erdem Bayezid. Cahit abi çok günahkardı.
Meseleyi başka bir, başka bir tarafa taşısak oradan misaller versin.
Rasim abi hiç günah işledi mi bilmiyorum. Ama ama ya ne kadar güzel adam varsa hepsi günahkar diye. Neyse. Yani günah deyince sigara aklıma geliyor onun için. Yani zina gelmiyor, faiz gelmiyor, kul hakkı gelmiyor, yetim hakkı gelmiyor, adaletsizlik gelmiyor, namussuzluk gelmiyor. Ben sigara geliyor aklıma niyeyse. Türkiye'de yaşadığım için herhalde. Şimdi sen diyecek Cenab-ı Hak kul hakkı yedin. Kul diyecek ki yemedim ya Rabbi. El dile gelecek. Yedik ya Rabbi diyecek. Yedim ya Rabbi. Şimdi ayak. Allah o ayağı sana hayra koşsun diye verdi. Camiye gitsin diye verdi. Tekkeye gitsin diye. Kardeşinin yardımına yetişsin diye verdi. Efendim ne bileyim rızkını kazanmak için takat bulsun. Bunlar için verdi. Ama sen o ayakla birisine zulmetmeye gittin. Allah'ın yasakladığı yerlerin içine girdin. Böyle şeyler yaptın. Allah diyecek ki sen filan yere gidip falan günah işledin. Gitmedim diyecek. Ayak diyecek ki gittim ya Rabbi. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerif var. Gülüyor. Niye güldün diyor. Filanın haline gülüyorum diyor. Sahabe efendimize. Ne yapıyordu filan? Allah diyor onu sorguya çekiyor. Sen şöyle yaptın diyor. O yapmadım diyor. Azaları yaptım derken eli yaptım diyor. Eliyle elini kapatıyor. Ayağı yaptım diyor. Ayağıyla ayağını kapatıyor. Sonra da diyormuş ki azalarına. Size ne oluyor ki ben siz yanmayın diye uğraşırken siz kendinizi yakmaya çalışıyorsunuz. Onun haline güveniyorum diyor. Şimdi insan böyle zulmeder. Dil, dil. Allah hayır konuşsun diye verdi. Güzel konuşsun diye verdi. Efendim sabrı hakkı tavsiye etsin diye verdi. Ama sen bu dille yalan söylüyorsan, gıybet ediyorsan, dedikodu yapıyorsan dile zulmettin. Kendi diline zulmettin. Bir başkasının diline falan değil. Göz ona keza, kulak ona keza. Bütün azalar. Bunlar senin değil. Sana emanet. Senin olmadığını o gün anlarsın. O gün çıkar yaptık diye verir de hani benimdin dersin. E o zaman azaların Allah'ın emrettikleriyle meşgul olursa sen kendine şefkat etmiş olursun.
Bu da kulluktur. Bak, kişinin kendine şefkati kulluğudur. Ha, kişinin, özür dilerim, kişinin kendisine ne?
Başkası. Kul oluşu kendine şefkat.
Ya böyle fiyakalı cümleleri yazıyorum sonra ben de hatırlayamıyorum. Ne? Kişinin kendisine şefkati,
Yok. <laughs> Siz yazdınız.
bir daha söyle, kişinin, asistanlarıma yazdırıyorum ben kitapları, onun için hatırlamıyorum.
Kişinin kul oluşu kendine şefkat.
Bir daha söyle.
<laughs> Yani neyse ki ben şahidim sizin yazdığınıza ya.
Bir daha söyle. Kişinin,
Kişinin kul oluşu kendine şefkatidir.
ha, şimdi o zaman bunları Allah'ın emrettiği gibi kullanmak kişinin kul oluşu değil midir?
Tabii.
E peki bu kul oluş kişinin kendisine şefkat etmesi değil midir? Bak ahirette bunları yanmaktan kurtarıyorsun.
Oradan
E nurlandırıyorsun. Ha, başkasına şefkati de Rabbine kul oluşudur.
Rabbine kul oluşu.
Niye? Allah diyor ki rahmetim gazabımı geçti. Kul da böyledir. Kul Allah'a doğru yaklaştıkça, Allah'ın ahlakıyla ahlaklandıkça rahmeti gazabını geçen bir hale dönüşür. Şefkat eder, merhamet eder. Kulluk budur. Allah'a kulluk, Müslümanlık dediğimiz şey, mahlukata şefkat. Bundan ibarettir. Şefkat derken de şunu düşün. Kardeşinin işine koşmak şefkattir. Bir Müslümanın bir işi var, bir başkası da onu halledebilecek durumda. Ona dedim ki ya Allah rızası için şu işi hallet. Abi dedi adamlar ticaret yapıyor dedi. Yetim mi doyuruyoruz, fakirin mi karnına bakıyoruz dedi ya. Bunun neresinde Allah rızası bunun? Olmaz iki gözüm, olmaz. Sen kardeşinin derdine koşacaksın. Ya açın karnını doyur. Ümmeti Muhammed'den birisinin bir ihtiyacı var ve sen halledebilecek durumdasın. Abi hallet. Bir Allah razı olsun almaya bak. Bir Allah razı olsun al. Desin ki sana Allah razı olsun. Birinin koluna gir, öbürünün çantasını taşı, ötekinin cebine üç kuruş harçlık koy, berikinin saçını okşa, diğerinin işi hallolsun diye uğraş filan. Bunu yazdım. O kadar uğraş ki başkasının işiyle, görenler seni onun ortağı zannetsinler.
Yaşasın enayilik.
Ortak mısın sen desin. Yaşasın enayilik, işte o yazı. Bak buna muhtacız. Buna akraba. Yahu Allah o kadar ehemmiyet gösteriyor ki Orhancığım. O kadar ehemmiyet gösteriyor ki.
Ama bunu yaparsak biz az kazanacağız.
Nasıl biz az kazanacağız?
Yani dünyalık olarak. Yani bugünün insan profili böyle bakıyoruz ya hadiselere.
E tabi yani berek, berekete imanımız kalmamış, nasibe imanımız kalmamış filan.
Cebimize giren az olacak.
Onun için her şeyi matematik değerlendiriyoruz. üç liram var, birini verirsem iki liram kalacak. Öyle değil işte. Mesela rızkının artmasını isteyen anne babasına ikramda bulunsun diyor. Bitti. Bunu benim peygamberim diyor, ben iman ettim. Bu şu demek. Benim cebimde on lira var. bir lirasını anneme verirsem dokuz liram kalmaz. on beş liram olur. Ama şu da namussuzluktur. on liram var, anneme bir lira vereyim de on beş liram olsun. Bu iyi bir şey değil.
Bu da bir hesaptır.
<laughs> Bu iyi bir şey değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.